Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlığımız için önemli bir konu olan ilaç hakkında bilgi vereceğim. Burada ilaç hakkında bilgilendirme yapılmaktadır. Bu ilacı kullanmaya başlamadan önce bu kullanma talimatını dikkatlice okuyunuz, çünkü sizin için önemli bilgiler içermektedir. Eğer ilave sorularınız olursa, lütfen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Bize destek olmak için lütfen videoyu beğenirseniz memnun oluruz. Etkin maddesi olan, ağrı kesici ve ateş düşürücü özelliklere sahip antiinflamatuvar bir ilaçtır. Burun ve burun boşluklarında oluşan dolgunluğu gidermeye yarayan dekonjestan bir ilaçtır. Grip, soğuk algınlığı ve sinüzit seyrinde gözlenen burun tıkanıklığı, baş ağrısı, ateş, vücut ağrıları ve diğer ağrıların tedavi edilmesi için kullanılır. Hekim tarafından önerilmedikçe günde 6 tabletten fazla alınmamalıdır. 60 yaş üzerindeki hastalarda dikkatli kullanılmalıdır. Yan etkileri, nefes darlığı, yüzde, dudaklarda, göz kapaklarında, dilde ve boğazda şişme, şiddetli kaşıntı ve döküntü, tansiyon düşmesine bağlı çarpıntı ve baş dönmesi oluşabilir. Derhal doktorunuza ulaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı, umarım faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle sağlıklı günler dilerim.